Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugünkü tariflerim iki tane. Bir tanesi ev yapımı karamel, diğeri ev yapımı süt reçeli. Ramazan'dan önce hazırlık olsun istedim. Buyurun hemen başlayalım. Tarifimize ilk olarak karamelimizi yapmak için başlayacağız. Bir paket krema, 1 su bardağı şeker ve 50 gram tereyağımız var. Tereyağımızı ocağa alalım. Tamamen eridikten sonra 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Ve şimdi ocağımızı orta dereceye kısıyoruz ve karamelize etme işlemine başlayalım. Bu işlemi sürekli karıştırarak yapın sevgili arkadaşlar. Bakın şekerimiz erimeye başladı. Tamamen eriyip karamelize olacak. Yanmaması için dikkat edin. Çok hızlı bir ateşte yapmayın lütfen. Şu anda olması gerektiği kıvamı aldı. Çok fazla karartmayın, acı olabilir. Çok hafif bir renk alması yeterli. Tavamı kenara alıyorum ve çok dikkatli bir şekilde kremanızı ilave edin. Bu aşamada da lütfen dikkat edin, kremayı eklediğiniz anda sıçrayabilir. Tavanızı kenara alıp kremayı ekledikten sonra tekrar ocağa alıyoruz ve en düşük ısıda karamelin tamamen çözülmesini sağlayalım. Şu anda karamelimizin hepsi çözüldü. Çok kısık bir ısıda çözdürdüm. Hiç kaynatmayın. Hemen kavanozunuza doldurabilirsiniz. Süt reçelimiz için gerekli olan malzemelerimiz 1 litre süt, 1 çay kaşığı kabartma tozu ve 1 su bardağı şeker. Sütümüzü tenceremize alıyoruz. 1 su bardağı şekerimizi de ekleyip ocağımıza alabiliriz. Kaynama seviyesine geldiği anda sütümüz tam bu aşamada 1 çay kaşığı kabartma tozunu ilave edip karıştırmaya devam edelim. Sevgili arkadaşlar, bu aşamada çok kabarıyor, çok köpürüyor. Dikkat edin ocağınız batmasın. Hatta gerekirse tencerenizi kısa bir süre kenara alın ki taşmayı engellemiş olursunuz. Bakın ne kadar köpürdü kabartma tozunu eklediğiniz anda. Şimdi reçelimizi tam 1 saat kaynatacağız. Orta derecede her 5-6 dakikaya bir karıştırarak, mesela şu anda 30 dakikanın sonunda bu kıvamı aldı. Artık koyulaşıyor. 45 dakika sonra bu rengi aldı. Ve tam olarak 1 saat sonra süt reçelim iyice koyulaşmaya başladı. Ve son 10 dakikada ben sürekli karıştırdım ve kıvamını aldırdım. Bakın hiç dibine de tutturmadık. Rengi de dokusu da her şeyi de çok güzel oldu. Hemen onu da cam kavanozumuza sıcakken dolduruyoruz. Bugünkü tariflerim hem ev yapımı süt reçeli hem de karamel yapımıydı. Her ikisini de soğuduktan sonra ağzını kapatıp buzdolabında uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Benim daha önceki yaptıklarım inanın 4-5 hafta rahatlıkla kullanmıştım. Karamelim 1 saat sonunda, yani 1 saat bekledi ve kıvamını iyice aldı. Hatta ertesi güne çok daha sürülebilir bir kıvama gelecek. Ben 1 saat sonra çekim yaptım. Yani daha da koyulaşırsa normaldir.
Ve süt reçelimiz, o da 1 saat dinlendi. Bu kıvamını aldı. Ekmeğinizi batırıp yiyin, o kadar lezzetli, inanın. Hem süt reçeliyle hem de karamelinizle birçok tatlılar, kurabiyeler, pastalar kullanabilirsiniz. Özellikle karamelinizi bir triliçe, sütlü tatlılarda, süt reçelinizi kahvaltılık olarak masaya getirin, ekmekle yiyebilirsiniz veya yine tatlılarda kullanabilirsiniz. Bir dahaki tarifimde inşallah buluşmak üzere. Hoşça kalın.